Yaz tatilinde sıcaktan bunalıp daha serin yerlere, yani Karadeniz'e doğru elektrikli aracımızla yol alıyoruz. Önce Sinop'a uğradık. Şehir olarak benim beklentimin altındaydı ama tarihi hapishanesi, kordonu ve sahildeki bu güzel yapı iyi ki geldik dedirtti bize. Açıkçası çok fazla şehir gezmek niyetiyle çıkmadık yola. Sıkıldık da artık bina görmekten. Neyse oradan oraya geldik. Bu teleferik şehre güzel bir hava katmış. Bence gündüz değil gece binin. Manzara muhteşemdi. Oradan da Rize'ye geçip ertesi günü yayla turuna başladık. Ne desem ne yorum yapsam boş. Yani burayı anlatmaya kelimeler hiçbir şeye yetmiyor. Benim için şu anda bitti yani. Biz sırayla Pokut, Gito, Elevit ve Huser yaylalarına gittik. Aynı gün hepsine gidemezsiniz. Ve kendi arabanızla bu yollarda heder etmeyin. Vallahi biz akşama kadar et kırığı olmuştuk sallanmaktan. Ha bir de akşama kadar turlarda Karadeniz müziği biraz fazla geldi sanki bünyemize. Biz Uzungöl ve Sümela'ya gitmedik. Zaten görmüştük oraları. Tabi yayla turuna çıktığınızda adını saymadığım çok yeri de görmüş oluyorsunuz. Mesela Cehennem Deresi veya Zilkale gibi. Ha bir de Rize'ye gelmişken Artvin'deki bu Karagöl'e kesinlikle gelin. Bence en az yaylalar kadar güzeldi. Neredeyse birçok yer artık Arapça levhalarla dolmuş Karadeniz'de. Bu arada Ayder Yaylası'nda sadece adı kalmış. Bildiğiniz şehir olmuş burası.